Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Büyükşehir Belediyesi üreticiyi yalnız bırakmıyor. Korkuteli'de hortum nedeniyle seraları zarar gören on dört üreticiye sera naylonu yardımında bulunuldu. Üreticiler ekonomik şartlar nedeniyle naylonları alma imkanlarının olmadığını belirterek destek sözünü yerine getiren Başkan Muhittin Böcek'e teşekkür etti. Başkan Muhittin Böcek'in seçim vaadi olarak hayata geçirdiği Can Suyu projesiyle kentte eğitim gören üniversite öğrencileri evlerinde aylık beş ton suyu ücretsiz kullanıyor. Su faturasını düşünmeyen öğrencilerin yüzü gülüyor. Alanya'da içme suyu sorunlarını çözmek için yaklaşık otuz dört milyon Türk lirası bedelli bir yatırım gerçekleştiriliyor. Çalışmayla beş mahalleye toplam seksen bin altı yüz altmış metre yeni içme suyu ishalatı yapılacak. Büyükşehir Belediyesi şehir merkezinde ve ilçelerde altyapı çalışmaları sonrasında bozulan kanalizasyon kapaklarını yenilemek için çalışma başlattı. Toplam on bin adet kapak yol ve kaldırım seviyesine getiriliyor. Yerelden kalkınma ilkesiyle her alanda üretimin ve üreticinin yanında olmaya devam eden Büyükşehir Belediyesi, Gazipaşa yaylalarında üretim yapacak olan ailelere nohut tohumu desteğinde bulundu. Türçev iki bin yirmi iki yılı en iyi çevre eğitim etkinliklerinde Antalya Büyükşehir Belediyesi ödül aldı. Başkan Muhittin Böcek, biz göreve geldikten sonra üç yıl üst üste alınan ödüller elbette ki tesadüf değildir. Türkiye'nin en prestijli çevre ödüllerini almış olmayı başarılarımızın tescili olarak görüyoruz dedi. beş Haziran Dünya Çevre Günü çeşitli etkinliklerle kutlandı. Sarısu sahilinde gönüllü vatandaşlar çöp topladı, öğrenciler yüz elli kuş yuvasını Atatürk Parkı içinde yer alan ağaçlara astı. Son olarak yaklaşık yüz kişinin katılımıyla doğa yürüyüşü gerçekleştirildi.
Antalya için çalışıyoruz.